Selamun aleyküm. Tüm camiye selam olsun. Yine elə bu Mardin'den gelen, Kabala'dan gelen Mahmud amcanın kuşlarından elə güzel bir takım belə mezata bırakayım. Elə bir dezgahımızda elə bir sergili ya vallahi içeride kuşun güzelliğine bak ya. Ya harbiden de güzel kuşun kafa tertibatı, ağzı, gözü, yapısı başka oluyor abi ya. Başka oluyor, güzel kuş gerçekten başka oluyor yani. Elə ben ne diyeyim, kuşların güzelliğine öyle bak. Bu da ayrı bir tane. Elə Hamdullah'ın kümesinden getirdiğimiz güzel elə bir erkek, antika bir erkek. Elə bulunmaz bir kuş. Elə kuşların hepsini sergilemeyeceğim. Elə birkaç takım elə göstereceğim ki memleket elə kuş görsün. Miski dişinin güzelliğine bak hele. Miski dişinin güzelliğine bak. Hele bir de o güzelliğin yanına bir de elə bu erkeğin elə güzelliğine bak. Bunlar elə özel olan kuşlarımızdır. Belə ben özel isteyem diyenlere gelsin. Özel kuş seviyem diyenlere gelsin. Bak, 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 bak. Ayna kuyruğa bak, bak. Bu kuşa bak. Kuşa bak abi. Allah için.
Kuşun ağa babası ya.
Kuşun ağa babası buradadır ha. Bir de bu alamadığımız, istediğimiz dedi arabayı bırakacağım kuşlar. Arabayı bıraksan da vermem dediği kuşlara bak hele. Bunların içinde abu hariç, bu hariç. Psikolojide bak. Güzelliğe bak. Dumanlığımıza bak hele. Şerifsize bak hele. O İbrahim Çiçek'in meşhur silik karaoğlanlarından, psikorenklerinden. Elə ne güzel bir takım. Şimdi
Hayt.
bak bak kobraya bak kobraya. Belə kobra erkeğimiz, belə beyazımız, belə meşhur da bir takım belə beyazımız.
Her takım da beyaz.
Bu Hacı İstirat, Hacı, Hacı Yunus Gülberki dedim benim beyazım gelmez.
Hacı Yunus.
Bak beyazım burada. Bak beyaz kobra erkeğim burada. Bak antikaya bak, Hamdulaya bak, Hamdula'nın kuşuna bak, antikaya bak. Abi daha ne antikalarımız var, bak bak bak. Hamdula'nın antikalarından
Aman aman aman.
antikalar çok yoğun tüydedir bu antikalarımız da.
Sprenge baba.
Maşallah.
Sprenge. Bu takanı dişiye bak şey. Dünya güzeli, dünya.
Abi bunlar daha bir kısmıdır ha, ben size öyle söyleyeyim.
Bunlar elə leledir. Daha lololar vardır. Daha bunlar lelelerimizdir. Lololarımızı da göreceksiniz. Tüm camia bugün bizi beklemekte kalsın. Daha bunlar hiçbir şeydir. Daha bunların ne devamları ne antika kuşlarımız var. Tüm dünya bizi izlemeye devam etsin. Ey kuş isteyen abi kardeşlerimiz, kimse kimseyi kandırmasın. Kuşun asi kralı buradadır. Bizi takip etsinler. Bizi tanımayan abilerime sesleniyorum. Bizden sadece bir takım kuş alsınlar. Tanımayanlar için diyeyim ha. Sadece bir takım kuş alsınlar. Bizim kuşlarımızı da denesinler. Dünya geneli aldıkları kuşları da denesinler. Aradaki farkı kendileri yayınlarımıza girip bize bizimle paylaşsınlar. İyisiyle kötüsüyle. Her şekil yoruma açığız. Tüm dünyaya, tüm oyun kuşu severlere selam olsun.
Abi bu akşam yirmi bir sıfırda mezatımız var YouTube'da. Emin Yahşi Canlı Mezat kanalında. Rabbime emanet olup selametle kalın abilerim.